Güne başlarken sona erdi.
Hadi ben gidiyorum.
Güle güle.
Güle güle.
Gene geç kaldın.
Yetişirim anne.
Bak sana son kez söylüyorum. Okula giderken koku yok.
Bir damlacık anne.
Hadi canım, ne bir damlacık. Şişeyle dökmüş gibi.
Ne dikiliyorsun?
Para istiyor çocuk.
Para?
Evet baba, ne var bunda şaşıracak?
Oğlum sen para öğütme makinesi misin?
Babam da baskı makinesi.
Evet, sizin için öyle, para babası.
<laughs> Çoğul konuşmayalım baba.
Hadi baba.
Şükrücüğüm hadi geç kalıyor çocuk.
Verecek miyim?
Evet.
Çok para harcıyorsun. Kendine gel. Yazıyorum bunları.
Sabah için müzik.
Baba bir onluk daha ver bari, bu ne?
Verecek miyim Nazan?
Vereceksin Şükrücüğüm.
20 bin yetmiyor ha. O parayla ev alınıyordu bir zamanlar.
Geçti baba o bir zamanlar. Bereket versin.
Konuşma öyle esnaf gibi. Bak yazıyorum bunları.
Yaz baba, öderiz bir gün.
Konuşma hadi.
Mutlu sabahlar değerli dinleyiciler.
Aldın mı çantanı?
Aldım anne.
Göreceğim.
Parça ünlü Fransız besteci Michel
Terör.
Hiçbir şey kaçmaz onun gözünden.
Kaçmaz vallahi, yakar.
Ben bile korkarım. Ne oluyor kızım? Yine mi başladı arkadaşlık Oğuz'la?
Kim söyledi?
Dayın.
O da yani çok ispiyoncu. Yolda konuşuruz.
Bunlar da bu yıl kaç gün okula gitti anlamadım. 10 gün kar tatili, 15 günde sömestr.
10 günde grip tatili, tatlı hayat.
Tatlı valla. Biz çekmişiz okumanın kahrını.
Ha, abimle yola çıkardık sabahları. Karanlık, elimize sefer tasları.
Şükrü abim dedin de. Ne olacak bu benim abim?
Düşünüyorum Nazan. Elimden de bir şey gelmiyor doğrusu.
Çok ayıp etti Cem.
Nazancığım tamam o ayıp etti de... bunlarda da para kazanmak için hiçbir kıpırtı yok.
Dublaj yapıyorlar baba.
Geçinebilirler mi onunla?
Fena değil vallahi, ben bile düşünüyorum.
Aferin kızım. Var mı öyle bir imkan?
Bizim arkadaşların çoğu gidiyor.
Gitsin değil mi Nazan?
Gitsin gitsin.
Git git. Cafer.
Cafer geldi.
Bakalım.
Buyurun.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Babanız evde mi kızım?
Evde.
Sabri Bey.
Niye geldi şimdi bu saatte?
Bakalım anlarız.
Rahatsız etmiyorum inşallah. İşe mi gidiyordu?
Çayını içiyor. Baba!
Oo buyurun Sabri Bey, buyurun buyurun buyurun.
Efendim özür dilerim, münasebetsiz bir saatte geldim ama sizinle biraz görüşmem lazım.
Görüşelim Sabri Bey, buyurun buyurun.
Ayaküstü de olurdu.
Oturalım Sabri Bey, bir kahve içecek vaktim var. Ha, buyurun buyurun.
Peki, çok önemli de efendim.
Tamam efendim, buyurun efendim, lütfen. Lütfen lütfen.
Teşekkür ederim.
Şöyle buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, nasılsınız?
Bildiğiniz gibi. Kahveniz nasıl olsun?
Hiç zahmet etmeyin efendim, ben şöyle...
İçeriz içeriz.
Orta rica edeyim efendim o zaman.
Peki efendim.
Efendim, kıymetli vakitlerinizi almadan...
Estağfurullah, buyurun siz dinliyorum.
Efendim, maalesef apartman yönetiminde yolsuzluk var.
Yolsuzluk?
Yolsuzluk efendim, evet, yanlış duymadınız.
Yavuz Bey mi yapıyor?
Hayır efendim. Onun dünyadan haberi yok, kiracınız.
Sedat.
O efendim, o. Yavuz Bey bir kere bile lütfedip hesaplara bakmadı ki.
Olmaz ama.
Olmaz efendim, olmaz. Sedat Bey maalesef maşa gibi kullanıyor elinde onu.
Yazık.
Çok yazık efendim. Lütfen bakar mısınız şunlara? Fotokopilerini aldırdım.
Bunlar biraz bende kalabilir mi Sabri Bey?
Neil Diamond'ı tekrar dinliyoruz.
Tabii efendim, tabii.
Mountains of Love.
İnanın şu apartmanda sizden başka derdimi anlatacağım kimse yok Şükrü Bey.
Niye gelmiş bu anne?
Şikayet.
Katili mi?
Herhalde.
Üf, çekilmez. Bir açılırsa şimdi çenesi.
Şunları içene kadar.
Vallahi geç kalıyorum ha.
Günahı boynuna ama bir kooperatife girmişler.
Olabilir Sabri Bey.
Nasıl olur efendim? Nereden buldular o kadar peşini? Düne kadar nefesleri kokuyordu açlıktan.
Yavuz Bey belki yardım etmiştir.
<laughs>
Sedatlar kooperatife girmiş Nazancığım.
Ah iyi.
Serpil Hanım sana söylememiş miydi?
Yo.
İsterler mi duyulmasını efendim? Çok teşekkür ederim efendim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.